Etrafında dumanlı dağlar, kuzey yamacında serili bağlar. Batısında gök gibi bir Murat Çağlar, yurdun biricik canı sensin Elazığ. Merhabalar, ben Yağmur Sezen. on dört Ekim iki bin bir Elazığ doğumluyum. Öğrenimi Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi olarak devam ettirmekteyim. Okçuluk ve kickboks branşlarında lisanslı sporcuyum. Tema Vakfı ve AFAD gibi sivil toplum kuruluşlarında gönüllü, gönüllü olarak yer almaktayım. Gençlik Merkezi ile tanışmam iki bin on beş yılında kitap okuma halkaları ile gerçekleşti. iki bin on dokuz yılından beri Gençlik Merkezimizde gönüllü genç olarak aktif devam etmekteyim. Bu yıl ise gönüllü gençlik lideri oldum. Gönüllü kulübümüzün eğitim timinde eğitim timi koordinatörü olarak yer almaktayım. Gençlik Merkezimizde birçok faaliyete katıldım ve hala katılmaya devam ediyorum. Kısaca bahsedecek olursam, Merkezim Her Yerde projeleri, sosyal uyum çalışmaları, çevrim içi eğitimler. Pandemi sürecinde gençlik merkezimizden uzakta kaldığımız dönemlerde çevrim içi eğitimler alarak kendimizi geliştirdik. yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde ilimizde yaşanan deprem sürecinde sosyal yardım ve sorumluluk gerektiren işlerde rol aldım. Mobil Gençlik Merkezi aracımız ile çocuklara yüz boyama ve çocuk oyunları etkinlikleri yaparak yüzlerinde tebessüm oluşturduk. Şu an aktif olarak Akıl ve Zeka Atölyesi'nde gönüllü eğitmen olarak rol almaktayım. yedi ile on bir yaş arası otuz tane öğrencimize eğitim vermekteyiz. Vatanın elleri çok güzel ama Gakkoşlar diyarı Elazığ başka. Elazığ'ın doğal güzellikleri, tarihi ve mirası dokusu, yöresel yemekleri, sıcakkanlı, misafirperver insanları ile kendisini hayran bırakmayı başarmıştır. Unuttum kuzeyde o şanlı Harput'u, kurulmuş o sarp kaya başına. Ne güzeldir üzümü, elması, dutu, her an bakasım gelir kara taşına. Bu güzel şanlı aziz şehri temsil edecek olmaktan gurur ve onur duyuyorum. Gakkoşlar Diyarı Elazığ'dan selamlar.